Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aklıma video fikri gelmediği için kendi videolarımı izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü aklıma video fikri gelmedi. O yüzden kendi videolarımı izleyeceğim. 2 veya 3. Ve bu video Emir'den çalıntı değildir. Emir'in de öyle bir videosu var. Ama benim de aklıma video fikri gelmedi. O yüzden ben de kendi videolarımı izleyeceğim. Yazalım direkt kanalımızı. Evet. Bakın kanalımız burada. Şu videomu izleyeyim.
Evet, saat 8:03 ve ben bu saatte video atıyorum.
Evet.
Ve bu shorts videosu.
Ve bu shorts videosu. Arkadaşlar bu arada Emir de hasta olmuş. Şu videoda bakın nefes hasta olmuştu. Emir de hasta olmuş arkadaşlar. Hatta o videoyu da kanalına atmış, hemen göstereyim. EYZ Gamer Pro. Video atmış mı? Atmamış. Shortslara bakın.
Arkadaşlar niye videolar gelmiyor? Çünkü arkadaşlar hastayım ve hastalığın üçüncü yok dördüncü günü.
Bilmem.
Dördüncü günde yani bugün de bacaklarımın arka kısmı ağrıyor ve acı o kadar kötü ki yürüyemiyor.
2 Ekim'de çekmiş. Dün çekmiş.
Hani yürüyemiyorum neredeyse. Babam beni götürüp getiriyor. Hani o yüzden hani videolar gelmiyor işte, burnum akar falan,
Evet. Geçmiş olsun kardeşim. Gerçekten.
daha fazla dakika olur video yüklemez falan diye. Bir de yukarıya çıkamıyorum. Bir yere basamıyorum yani. Hadi görüşürüz.
Evet, Emir hastalanmış arkadaşlar. Bir geçmiş olsun diyelim tekrardan. Evet, kendi videolarımıza bakmaya devam edelim. Evet, şu videoya bakın. Arkadaşlar bakın, kanalıma abone olun.
Arkadaşlar
Lütfen.
çok kötü bir haber göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi lütfen söylediğimi yapın. Bakın.
Bakın arkadaşlar. İzleyenlerin çoğu bana abone olmamış gördüğünüz gibi. Bakın. Ne bu ne?
Yani arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olun bu videoda dediğim gibi.
Arkadaşlar, abone olmayan kullanıcılar ve abone olan kullanıcılar. Bakın, abone olmayan kullanıcılar bana 56,7 kişi bana abone olmamış arkadaşlar.
Evet.
Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun.
Bakın ne kadar düşük kişi abone olmuş bana. Lütfen arkadaşlar kanalımızın abonesini yükseltelim. Ve bye bye.
Evet. Arkadaşlar yani lütfen kanalıma abone olun.
Arkadaşlar uzun bir zamandır görüşemedik. Çünkü arkadaşlar kanalım bloke oldu. Oturum açmada bir sorun oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar valla.
O yüzden sizlerle uzun zamandır görüşemedim ve bay bay. Arkadaşlar
O arkadan da bu arada ablam bağırıyor. Şu GTA 4 videosunu izleyelim.
hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu kanalım bloke olduğunda, yani kanalım bloke, yani bloke olduğu zaman çekmiştim bu videoyu.
Bugün
O zaman YouTube'a atmamıştım. Sonradan YouTube'a atmıştım. Arkadaşlar bu arada gerçekten bu GTA 4'ün öyle açılma ekranına da gerçekten GTA 4'ün orijinal açılma ekranını koymuşlar.
GTA 4
Bakın. Müzik de çok güzel.
müzik çalıyor. Bunu tanımıyorum. Bu Niko mu bu? Oh. Şimdi oyun açılacak bak. Aha. Açılıyor bu.
Şöyle kendimi koyayım.
Hadi açıl. Açılacak mı?
O da 2 saat açılmasını bekliyorum arkadaşlar.
Açıl, açıl ulan açıl.
O sırada açılmıyor.
Açılmıyor. Demek ki bu da kazıkmış. Açılacak mı? Dur bekleyelim.
Benim şarkı söylüyor.
Arkadan sesler geliyor. Oha, açıldı mı?
Vallahi şu an oyun açıldı mı?
Oh. Oh my
Bakın bayağı bir kasıyor.
Ama oyun kasıyor.
Evet, kasıyor abi.
Abi şu an... Oha!
Zaten kendime bile kaybettim.
Oha! Abi bu kazık değilmiş. Kazık değilmiş, tamam.
Bu arada arkadaşlar bu GTA 4'ü nereden indirdiğimi size bir videoda göstereceğim arkadaşlar.
Tamam. Havuza atlayacağım ben. Yo, boşluk. Boşluk burası.
Niko koşuyor.
Ne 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 ne. Abi şu an Niko koşuyor.
<laughs> Evet koşuyor. Nasıl koşuyor?
Abi zıplama yok ama.
O sırada benim konuşmam.
Şurada atlasam ne olur?
Atlasan ne olur?
Aa, atlama var.
O sırada atlayamayan ben.
Atladı bakın. Atlanmıyor ki bakın. Evet, Niko. Niko'yu kontrol edemiyorum. Niko nereye gidiyorsun? Dur.
Diko diyorum bak, Diko.
Çık şuradan.
Niko diyemiyorum.
Lan dur. Abi ya çok zor.
Oradan geçemiyorum da. O sırada boyum çok uzundur.
Kontrolleri. Şu kamerayı alın.
Tın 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 tın.
Abi oyun.
Arkadaşlar burada bu arada bu arabaya bindiğimde kayıt kesiliyor arkadaşlar.
Araba. Arabaya bin. Dur, arabaya bin.
O yüzden video orada bitiyor yani.
Geri git. Geri git Niko.
Şimdi böyle oynuyorum. Bakın burada da çakma bir GTA 5 oynadım. Oyun açılmıyor arkadaşlar.
Herkese. Rockstar 4 açılıyormuş demek. O Michael geldi adamım.
Evet arkadaşlar. O sırada GTA 5 açılmayacak.
Savaşlara falan girer. Bakın şu anda GTA 5 abi. GTA 5'ten başka bir oyun olamaz bu şu an.
O sırada kazıklanacağım.
Onun arkada müzik bile var.
O sırada müziği dinleten ben.
O Franklin geldi. Ekranda böyle hep oyundaki karakterler çıkıyor arkadaşlar. Aha. Şu anda GTA 5 oynuyorum. Tap to start tuşuna basacağım. Aa, oh, oh, oh.
Ne?
Ne?
O sırada direkt videoyu kapatıyorum. Dur bir dakika.
Tamam. Evet. Burada da Bus Simulator Ultimate Edit var. Çok izlenmiş. Bu arada müzik telifsiz arkadaşlar. Niye 144p? 1080p yapanlar. Oo bakın. Geçişler falan çok iyi. Bu ne? Burada da oda vlogu arkadaşlar. Burada da benim kameram kötü olduğu için kayıt kesiliyor ve part 2 yapıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur, ben kaç video izledim şimdi? 1, 2, 3. Evet. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar yarın tabi çekebilirsem şey videosu gelecek. Truck Simulator 2018 Europe videosu gelecek arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır çekmiyordum ve bye bye.